Merhabalar YouTube, Bugura kanalına hoş geldiniz. Şu anda Twitch üzerinden yayın yapmaktayım. Paketlerim var. kırk yedi tane toplam bir hafta içinde bütün görev ve dönüm noktalarından kastığımız, uğraştığımız, çaba sarf ettiğimiz paketleri beraber açacağız küçükten büyüğe. Bir sürü paketimiz olacak. yetmiş beş artı ve seksen artı olmak üzere sırayla başlıyoruz. Hemen yetmiş beşliklerden devam. Işık yok abi. Devam. Kim geldi? Ansu Fati. yetmiş beşlik. Tabi esprisi olacak ama burnumla aç vesaire yapmayacağım. <laughs> Yeter ki düzgün oyuncu çıksın. seksen. yetmiş beş üstü neyse ki yetmiş beş yetmiş altı değil de daha da yüksek çıkarsa bizi ilk başlarda sevindirecek. kırk üç paketi açtık. Bu pakette kastığım bir sürü nadir tekli oyuncunun olduğu da paketler var. Onana. yetmiş beşliklerden devam. En güzellerini en sona sakladım. Bilginiz olsun. Videonun daha ilerisine sarabilirsiniz ama izlerseniz ben de memnun olurum. Hojberg geldi yetmiş beşin. Hoş geldin Hojberg. Soğuk espriden sonra devam ediyoruz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın YouTube üzerinden. Uzun aylar, haftalar, yıllar sonra <laughs> tekrar video yükledim. Umarım daha çok video erişimi alır, etkileşim gösterir. Daha ileride senaryolu bitirmeli oyun videolarım bilgisayar üzerinden gelecek. Raspadori. İki oyunculu paket, biri nadir. Işık yok. Hızlıca geçiyorum. Beklediğinize değecek. Çok güzel paketler. yetmiş beşlik nadir geldi olsun. Bunlar zaten ufaktı. seksen üç artı on, seksen bir on bir ve nadir ultimate bütün paketler var. yedi tane küçükleri açtık. Bizde olmayanlar geldi. Çok iyi. seksen artı nadir. Abi ışık geldi seksen nadirden. Kovacic seksen dört. Yani seksen paketine göre iyi mi? İyi. Kadro kurma açısından iyi. Kadro kurma görevleri var bildiğiniz üzere FIFA Ultimate Team'de. Tamamlayıp takas edip oyuncu alabiliriz. Sıradaki paket gelsin. Yine bu ışık. Kim bu? Oblak mı? Han şey. Fake'e düştüm. Handanovic.
Kaleciler kalecileri. Haydi bakalım. Sıradaki paket gelsin. Yine bu ışık. Arjantin kaleci Martinez. İyidir iyi. Dünya Kupası pozunu şöyle bir hatırlamak isteriz. Emiliano Martinez. Güzel. Ben sıradakini açıyorum abi. İki nadir altın oyuncu. Bir ışık daha. Fransa. Stoper. Varane. Rafael Varane. Kadro kurma görevi yaparım. Neyse. Hemen kulübe gönderiyorum abi. Ben bunları sonrasından değerlendireceğim. seksen artı nadir. Bakıyoruz sıradaki kim? Tekrar bir ışık seksene Belçika. Kevin De Bruyne. Ah ah. Gerçi informu var onun. Bu hafta haftanın oyuncusu seçildiği için. Tam gaz devam. Yok nadir. seksen dörtlükleri topladık resmen bugün. seksen üç seksen dörtlükleri. seksen artıyla devam ediyorum ben küçükten büyüğe. Bu normalde seksen üç şu ışıklar var sağ altta. seksen üç altı olunca o ışık kalkmıyor. Ben ondan direkt geçiyorum. seksen üç çıkıyor. Şaşırtıyor normalde. seksen artıdan hep seksen seksen birlik oyuncu çıkar. Işık. Portekiz sağ bek. Ricardo Pereira. Tielemans çıktı. Pereira çıktı. Leicester City'den. Evet, bunlar da dedim seksen dört üstü. Hepsi seksen dört minimum. beş tane. on tane seksen üç. Satılabilir de var. Nadire oyuncu paketi. Küçükler bittiyse. Heh, şurada var. Devam. Aa, fazla kalmamış ama bir ve ikileri devam şekilde açalım. Bu hafta içinde yapabildiğimizi, oynayabildiğimizi kastık. Bakalım ekstra neler verecek. seksen bir artıya açalım. Yavaş yavaş ortaya, büyüklere yaklaştık. Haftanın oyuncusu Ofansif forvet Tadic. İşte bundan bahsediyordum. seksen yedilik oyuncu geldi.
Tadic seksen kartından çıktı hem de. Keşke satılabilseydi. Bakalım fiyatı kaçmış. Yani yirmi beş bin. Dušan Tadic. Satılabilir premium altın oyuncuyla devam ediyorum. Işık yok. İdris Gana Gueye geldi. Eski Paris Saint-Germain'li. Küçük altın oyuncuyla devam. Işık yok. Tahmin ediyorduk bu paketten pek zaten gelmiyor. Çünkü bir tane nadir var. Areola. Haydi bakalım şunu açacağım şimdi. yirmi altı tane öge var. üçü nadir. Işıksız tabii. Kramaric mi? Sen bir daha gelmedin mi ya? Kadro kurma için. Araya seksen üç üstü duble şimdi geliyor. Haydi bakalım. Işığımız var. Çekya Santrafor Schick. Leverkusen'in santraforu Schick geldi. Mason Mount'la beraber. Ah bir satılsaydı neyse. Premium altın oyuncu yedi bin beş yüz değil on beş binlik paket. Işık geldi. Danimarka Eriksen mi? Yo, Højbjerg. Tekrar Højbjerg. Yine her şeye rağmen o Ultimate Team keyifli bir mod. Rahmani. Bir inform daha geldi. Süle. Vay koçum benim. Premium altın devam. Işık. İngiltere stoper. Stones geldi. Manchester City'nin stoperi. John Stones. Evet. Küçük nadir oyuncu. Bir seksen iki üstü var bir tane. Işık geldi hatta. Arjantin sağ kanat. Angel Di Maria. Hummels de geldi. Çok iyi. Bizim bak kanka bizim Nakajima'nın toprağı geldi. İki tane seksen dört.
Angel Di Maria ve Mats Hummels hızı tabi düştü bunun yıllar önce. Çok yüksek değildi ama Borussia Dortmund'un çok güzel başarılı stoperi. Şunları sona saklayacağım. seksen dört artı nadir. Bir tane bunu açalım abi. Hadi oğlum. Şık mı geldi? Üst düzey elektrum. Haydi E A, haydi E A, haydi. seksen artıdan Fabian. Şunu açalım. seksen, on bir tane seksen birlik overall oyuncu. Haydi bakalım. Işık yandı. Brezilya. Ha. seksen bir artı. İyi midir? İyidir. Salıdan beri biriktirmiştim ben. Sağ olasın kankam. Daha bundan seksen bir artı on birden Casemiro çıktı. Görevleri işte yapmanızı tavsiye ederim. Hojberg. Abi Jumbo nadir oyuncuyu bunu sona. Nadir mega açacağım abi ben. Haftanın takımı, üçüncü haftanın takımı Danimarka kaleci Schmeichel. Efsanevi kaleci Schmeichel'ın oğlu. Aynen Hojberg. üç tane haftanın takım oyuncusu. <laughs> Bir tane seksen dört artı. Işık geldi. İspanya sağ orta saha. Her şeyi. Bunu en sona saklayacağım abi. Nadir oyuncu. Satılabilir nadir oyuncuyu açalım abi. Işık. Brezilya kim? Firmino. Inform. Haftanın takımından üç şekilde seksen üç artı on tane var. dokuz paket kaldı şu anda. Nadir oyuncu paketi satılamayanla devam.
Işık var. Almanya stoper. Hummels. Osimhen. Bunun seksen sekizliği var bende. Ondan sevindim, şaşırdım. Tüh, kopya olmasaydı. Haydi bakalım. beş tane seksen dört üstü. Jan Oblak. Overall iyi midir? İyidir. İkonlardan kadro kurma görevi yapmak istiyorum. Batuhan Navas da geldi. Mahrez de geldi yanında. Oblak, Navas, Mahrez. Haydi bakalım. Nadir oyuncu paketi. Işık yandı. Var mı? Toni Kroos. Dansını yapıyor. Toni Kroos. Hradecky. Yani devamı fena değil. Satılabilen nadir oyuncu. Işık. Portekiz sağ bek. Gene Ricardo Pereira. Neyse ki satılabiliyor. <laughs> Bir inform daha. beş inform. Gedson Fernandes. Dis uzun haliyle Batuhan. Ünlem Discord. Aynen. Bir kulübe göndereyim şimdilik. Takıma en son satılığa ekleriz. Lucas Vazquez. Şunları da hemen sat. Güzel. otuz sekiz bin. Jumbo Nadir. Abi Jumbo Nadir açacağım. seksen dört üstü bir tanesi. Haydi bakalım. doksan görelim ya bu yayın. M D O. Marcelo Brozovic. Inform geldi. beşinci inform. beş mi altı sayamadım artık. Eder Militao. Bu nereli ya? Madagaskar mı? <laughs> Beninliymiş. Evet.
Bunlar tekrar satılamayan paketlerden. Ee, bir tanesi. Haydi bakalım. Ben bunu patlatıyorum abi. seksen üç ıslık. Heung-min Son. Bak bak hareketlere bak be. Tottenham Hotspur oyuncusu Heung-min Son. Yine inform. Bunlar artık satılamıyor. Sonladık. Güzel seksen beş, seksen altı, seksen dokuz. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bir an bir satma eğilimine giriyorum da Ricardo Pereira. Vallahi Højbjerg'le bunlar bugün çok geldi gördüğünüz üzere. <laughs> Olsun abi. Ben keyif aldım gayet. Bir sürü oyuncu çıktı. Ama doksan üstü de isterdim. Şu ikisinden bir çıksa. Haydi bakalım mega paket. Ultimate paketi sona bıraktım. Oblak mı? Ya Handanovic. Ben niye Slovakya'yla hep karıştırıyorum şunu ya? <laughs> Ney? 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 Bunun kadro kurmada özel etkinlik kartı var şu anda. Alexis Sanchez'e bak nerelere gelmiş. Marsilya'da oynuyormuş şu an. O kadar uzağım ki şu an takipte değildim. Tek satılamayan Handanovic. Zaten işte. Gönder abi gönder. Ve son paket. Yaklaşık bir saate yakın paket açılımı sürdü. Şu an Twitch kanalımdaki kadim takipçilerime gelsin bu. Beni izleyenler şu an buradaysanız eğer. Casemiro çıktı. Heung-min Son çıktı. Oblak çıktı. seksen sekiz seksen dokuz üstü olarak.
Ve seksen dört artı da bir tane garantili oyuncu. Haydi bakalım. Batuhan paket açtıktan sonra söyleyeceğim. Daha iyi olabilirdi ama belki devamında bir, ne vardır, bir şey var mıdır? Inform. Mertens geldi. <laughs> Mertens, Mertens, Dries Mertens, Sommer. Kötü diyemem ama seksen sekiz üstü olsaydı daha iyisi tabii ki de kesinlikle olurdu. Sol bek Hernandez, bunun fiyatı güzel bence. on bin üstü yani, seksen beş seksen beş. Tabii ki de Tielemans gelmiş. Satılamıyordu yine ama Fernando da aynı. Bir sürü kopya. <laughs> Ben bir şey demiyorum sana ya. <laughs> Ben bir şey demiyorum sana ya. Evet, YouTube için videoyu konuşmasını kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. YouTube, Twitch yayına devam ediyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Kendinize tekrardan dikkat edin.